Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Rabbül Alemin inşallah sohbetimizi hayırlara vesile eylesin. İnşallah ilmihal bilgilerimizi tazeleme mahiyetinde yapmış olduğumuz bu kısımda eksiklerimizi, kusurlarımızı görerek düzeltmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Değerli Müslümanlar, nafile ibadetler, nafile namazlar konusunu işliyorduk. Bugün geriye kalan birkaç tane nafile namaz var geçen haftadan kalan. Onları işleyip inşallah bu konuyu bitireceğiz. En son Regaib Kandili namazı, Berat Gecesi namazı, Kadir Gecesi namazı, yolculuk namazı gibi ve tesbih namazını işlemiştik. En son tevbe namazını da bahsetmiş, bitirmiştik. Bugün hacet namazıyla başlayalım inşallah. Kıymetli Müslümanlar, nafile olarak yapılacak olan ibadetlerden, nafile olarak kılınacak olan namazlardan bir tanesi de hacet namazı. Ahirete ve dünyaya dair, dünyaya ait bir dileği bulunan bir kimse güzelce abdestini alır ve bir rivayete göre dört, diğer bir rivayete göre de on iki rekat namazı yatsı namazından sonra kılar. Sonra da Yüce Allah'a hamdü sena ettikten sonra, şükrettikten sonra, hamd ettikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selam getirir ve de, e, duada bulunur. Ondan sonra hacet duasını okuyup o işin olmasını, niyetine koyduğu işin olmasını Cenab-ı Rabbül Alemin'den niyaz eder, diler. Hacet namazının birinci rekatında Fatiha suresinden sonra üç defa Ayetel Kürsi, diğer üç rekatinde de birer Fatiha ile birer İhlas ve Muavvizeteyn sureleri okunması hakkında bir hadis-i şerif vardır. Böyle yapılırsa sünnete de hadis-i şerife de uygun hareket edilmiş olur diye düşünüyorum. Tabi e, hacet duası da var. Hacet duasının zaten anlamına baktığımızda Ya Rabbi ben senden korku, e, senin korkunu isterim, senden haşiyetullah isterim, senin e, varlığından, senin mevcudatından sana layık bir şekilde hamdü sena etmeyi isterim diye, beni sana isyan etmekten e, muhafaza etmeni isterim diye içeriği bulunan bir dua var. Bu duayı da okuyarak yatsı namazından sonra bu dört rekat bir rivayete, başka bir rivayette de on iki rekat e, Nafile ibadet, nafile namazı kıldıktan sonra yatılıp niyet neyse, hayırlı niyet neyse o niyet edildikten sonra, dua edildikten sonra, salatü selamdan sonra da e, inşallah onun olması için Cenab-ı Rabbil Alemin'e e, niyazda bulunmuş olur. Bir diğer namaz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de tavsiye buyurduğu, kılınmasının güzel olan e, nafile namaz da istihare namazıdır kıymetli Müslümanlar. İnsan kendi hakkında bir şeyin hayırlı olup olmadığına dair bir işarete kavuşmak isterse yatacağı zaman iki rekat namaz kılar. Birinci rekatta Fatiha suresinden sonra Kafirun suresini, ikinci rekatta da Fatiha suresinden sonra İhlas suresini okur. Namaz sonunda da istihare duası var. İstihare duasını okur. Sonra da abdestli olarak kıbleye yönelip yatar. Rüyasında beyaz ve yeşil görülmesi, yani rüyada görülen e, ortam, renkler veya da buna benzer artık e, beyaz ve yeşil ağırlıklı renklerin olduğu bir ortamda bulunması, öyle bir ortamda görülmesi hayra işaret olduğu rivayet edilir. Siyah ve kırmızı renklerin hakim olduğu bir rüya görülmesi ise kötüye işarettir. Yani bu niyetine koymuş olduğu, istiharesine yapmış olduğu işin onun adına çok hayırlı olmadığının işareti olarak telakki edilir. Kötüye işarettir. Bu şekilde istihare namazının ilk gece olmazsa ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci hatta yedinci geceye kadar yedi gece yapılması ve yedi gecenin sonunda hala böyle bir renklerin ağır olduğu, kendisine yön verecek şekilde, kendisini o yana sürükleyecek şekilde yoğun renklerin olduğu bir şey kanaate varamazsa o zaman kalbine doğanı yapar. Mümin zaten feraset ehlidir. Zaten mümin baktığı zaman ferasetle bakar. Rabbim onun kalbine, onun gönlüne bu şekilde Rabbine müracaat eden, iltica eden bir kimsenin gönlüne Rabbim doğruyu düşürür zaten denilir. Onun için de yedi gecenin sonunda hala hala böyle bir renk görmemişse kalbine düşeni yapar. O da onun için doğrudur diye ümit edilir, umulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına istihare yapmayı öğretirlerdi. Ee, bununla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir işe başlayacağın vakit Rabbinden yediye kadar rüya ile istihare et. Sonra kalbine ne doğarsa ona göre hareket et. Muhakkak ki o hayırdır diye buyurmuştur. Bu da yediye kadar istihareyi yapıp yediden sonra kalbe doğan şeyin yapılmasıyla alakalı bir delildir değerli Müslümanlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine aynı şekilde Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'den bir sure anlatır gibi Bir sureyi anlatır gibi bütün işlerde bize istihareyi öğretir ve şöyle buyururdu. Yani istihareye bu kadar değer verir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve şöyle buyururdu. Sizden biriniz bir işe niyet ettiği zaman farzdan ayrı olarak iki rekat namaz kılsın ve bu duayı yapsın, bu duayı etsin buyururdu aleyhissalatü vesselam Efendimiz kıymetli Müslümanlar. Yine bununla alakalı bir başka hadis-i şerifte istihare namazını, istihareyi çok e, ön plana çıkartan hadisler vardır. Bunlardan bir tanesi de aleyhissalatü vesselam Efendimiz istihare eden mahrum olmaz, istişare eden pişman olmaz ve tutumlu olan da muhtaç olmaz buyurduğu rivayet olunur hadis-i şerifte kıymetli Müslümanlar. İstihare eden mahrum olmaz, istişare eden pişman olmaz ve tutumlu olan da muhtaç olmaz buyurmuştur. Kıymetli Müslümanlar, istihare namazını kılmak mümkün olmayınca, kılacak durumu olmazsa bir kimsenin, mesela yediye kadar dedik ya, bir, iki, üç, dört, beşinci gün kılar, altıncı gün herhangi bir işinden dolayı kılamayacak halde yorgundur, yatması gerekiyordur mesela, örnek veriyorum. Ee, böyle bir durumda sadece istihare duasını yapıp yatabilir, o da olabilir diye rivayet edilmiştir. Dolayısıyla yalnız e, istihare duası ile yetinilebilir. Aslında meşru ve hayırlı bir iş için yapılacak istihare, onun istiharenin esas e, yapılması gerektiği yeri tarif ederken meşru ve hayırlı bir iş, iş için yapılması gerektiği söylenir ama onun zamanıyla alakalı. Ne zaman yapmanın daha evla, ne zaman yapmanın daha makbul olduğuyla alakalı, hem kendisinin dünyası açısından, ahiret açısından daha faydalı olduğuyla alakalı istihare yapmanın tavsiye edildiği buyurulmuştur. Yoksa doğrudan doğruya o hayırlı iş için yapılmaz. Yani bu iş hayırlıdır ama bir kimse hacca gitmeye niyet etmiştir de acaba gideyim mi gitmeyeyim mi? Veya zekat vermeye niyet etmiştir de vereyim mi vermeyeyim mi? Bu tarzda bir istihare makbul değildir. Hayırlı bir iş için yapıyorsa hacca gideceğim ama bu sene mi gitsem yoksa sonraki sene mi gitsem? Umre'ye gitmek için yapıyorsa acaba bu ay mı gitsem veya bu sene mi veya diğer sene mi gitsem diye istihareye yatılabilir ama Umre'ye gideyim mi gitmeyeyim mi diye değil. Böyle bir istihare değil, yoktur değerli Müslümanlar. Bir de istiharede önemli olan şeylerden bir tanesi de şudur. Kalbe bu işin yapılmasıyla alakalı bir kesinlik kazandırmadan önce istiharenin yapılması lazım. Yani kesin niyetine koydunuz, o işi yapacaksınız. Ondan sonra bir de bir istihareye yatayım diyorsanız eğer, böyle değil değerli Müslümanlar. İstihare yapacak bir kimse henüz daha o işe kesin karar vermemiş olması lazım. Zamanına, mekanına kesin karar vermemiş olması lazım ki istihare e, uygun olsun diye geçmiştir kitaplarda.
İstihare duasını burada mealiyle, anlamıyla okumak istemiyorum. Bu zaten isterseniz bakabilirsiniz. Bir diğer nafile namaz da kıymetli Müslümanlar katil namazı diye geçmiş ilmihalde. Her nasılsa kısasla öldürülecek olan bir Müslümanın bu cezanın uygulanmasından önce iki rekat nafile namaz kılarak tevbe ve istiğfar etmesi, e, hayır dualar yapması uygundur. Bu namaz onun Allah-u Teala tarafından bağışlanmasına vesile olacağı e, ifade edilmiştir. Bu cihetle, bu yönden yapılması, kılınması uygun görülmüştür, güzel görülmüştür. Bir başka nafile namaz istiska namazı. Yani istiska demek yağmur duası demek. Yağmur duası namazı. Kıymetli Müslümanlar, her şeyin bir zamanı vardır. Öğlen ezanının zamanı, öğlen namazının zamanı, öğlen ezanı okunmasıyla girer. Yatsı namazının zamanı, yatsı ezanı okunmasıyla girer. Yağmur namazı da, yağmur duasının zamanı da yağmurların kesilmesiyle gelir. Yağmurların olmadığı bir dönemde yağmur duası yapılır. Kış gününde yağmur duası yapılmaz mesela. Yağmurlara ihtiyaç varken yağmur yoksa yağmur duası yapılır. Yağmur varsa, yağmurlara en ihtiyaç duyulduğu dönemde yağmur varsa bu kez de şükür namazı kılınır. Yağmur duası gibi şükür duası yapılır, şükür namazı kılınır. İkramı bol olan yaratıcımızdan yağmur yağdırması istenilir yağmurların kesildiği dönemde. İmam-ı Azam'a göre istiskadan maksat yalnızca duadır, mağfiret dilemektir. Bunda cemaatle namaz sünnet değildir ifadesi geçmiş. Fakat caizdir, cemaatle namaz kılınabilir diye geçmiştir. İnsanlar isterlerse ayrı ayrı da namaz kılabilirler. İki imama göre ise istiska için en büyük idarecinin veya da onun göstereceği bir kimsenin cuma namazı kılarmış gibi aşikare bir okuyuşla iki rekat namaz kıldırması menduptur denilmiş. Bizim şu andaki uygulamamızda daha çok bu yönde. Yine, her, yine herkes e, çıkıp e, sahrada iki rekat cuma namazı kılarmışçasına o aşikare okuyuşla namaz kılar. Daha sonra da yağmur duası yapılır. Arkasından bir hutbe okunur. Aynen bayram namazlarında olduğu gibi bir hutbe okunur. Ama hatip, yani hoca efendi hutbeye çıkmaz, minbere çıkmaz, yerde okur. Onu bir şeye yaslanarak, bir kılıca, bir değneğe yaslanarak okur. Bu şekilde hutbelerini irad eder. Üç gün arka arkaya istiska duasına çıkılması güzeldir. Yağmurun inmesi gecikirse şayet eski elbiseler giyilerek ve başlar öne eğilerek tevazu içinde yaya olarak sahraya çıkılması evladır. Önceden tevbelerin yapılması, kişilerin kendi günahlarını e, içlerinde gizlemiş oldukları günahlarına tevbe istiğfar yapması, sadakalar vermesi gerektir. Haksız yere alınmış bir şeyler varsa hakların ödenmesi, sahiplerine geri verilmesi gerekir. Ve Müslümanlar için hem şahsı hem bütün ülkesi hem de bütün Müslümanlar ümmeti Muhammed için e, mağfiret istenmesi de Cenab-ı Rabbül Alemin'den uygundur istiska dualarında. İmam Muhammed'e göre hatip hutbe esnasında elbisesi dört köşeli ise Dört köşeli ise bunun aşağısını yukarıya getirerek giyer. Bizim de uygulamamız nedir? Bizim elbiselerimizde, biz cübbemizi de İmam Efendi yağmur duasını, yağmur duasını, yağmur namazını kıldıracağı zaman cübbesini ters giyer ve o şekilde yağmur namazını kıldırır, istiska namazını kıldırır. Bu sıkıntılı durumun değişmesi için bir hayır nişanı olarak yapıla gelmiştir. Fakat cemaatte böyle bir uygulama yoktur. Cemaat elbiselerini ters giymez, düzgün, normal bir şekilde giyer değerli Müslümanlar. Müslümanlar yağmur duasına çıkarlarken çocuklarını evcil hayvanlarla olan onların yavrularını beraberinde götürürler. Çocukları ve yavruları bir müddet annelerinden uzaklaştırırlar. Ee, böylece üzüntülü bir hal içinde zayıflara ve ihtiyarlara dua ettirerek kendileri de amin diye niyaz ederler. İşte üzüntü, tevazu, kalp yumuşaklığı ve büyük bir teslimiyet içinde Yüce Allah'ın rahmet ve yardımı bu şekilde istenmesi uygun karşılanmıştır, uygun görülmüştür. Daha sahraya çıkmadan önce yağmur yağmaya başlarsa da buna bir şükür maksadıyla yine aynı şekilde sahraya çıkıp şükür namazı kılmak da menduptur kıymetli Müslümanlar. Tabi bununla alakalı işte koyunların, kuzuların da aynı şekilde böyle aynı o sahraya getirilip koyunlardan kuzuların ayrıştırılması, onların melemeleri sanki Cenab-ı Rabbül Alemin'den e, hal diliyle niyaz ederek yağmur istemeleri de uygun görülmüştür. Bu tarz uygulamalar rahmetin, mağfiretin, yağmurun e, gelmesi için bir neden olarak görülmüştür değerli Müslümanlar. Dua eden kimseler ellerini yukarıya kaldırır. İsterse demiş işaret parmağını iki elinin işaret parmağıyla işaret eder. Her duada ellerini içlerini göğe doğru tutmak da sünnettir demiş değerli Müslümanlar. Bundan sonra iki tane daha namazımız var. Husuf ve küsuf namazları. Bunları da şöyle bir kısaca geçersem olur herhalde vaktimiz yettiğince. Küsuf namazı güneş tutulması namazıdır kıymetli Müslümanlar. Güneş tutulduğu zaman cuma namazını kıldıran kimsenin ezansız ve ikametsiz en az iki rekat namaz kıldırması uygundur. İmam-ı Azam'a göre gizlice ve iki imama göre de aşikara olarak fazla miktar kıraatta bulunarak kıldırılır bu namaz. Her rekatında bir rükû ve iki secde, yani normal bir namazdır. Namazdan sonra da güneş açılıncaya kadar kıbleye doğru ayakta ve insanlara karşı oturarak da dua edilir ve cemaatte amin der. Böyle bir e, küsuf namazının kılınması eftaldır, faziletlidir. Güneş tutulması anında kıymetli Müslümanlar. Bir de hüsuf namazı var. Bu da ay tutulması namazı. Ay tutulduğu zaman Müslümanların kendi evlerinde tek başına olarak güneş tutulması namazı gibi gizli ve aşikar okuyuşla iki veya dört rekat namaz kılmaları güzel görülmüştür. Bu namazın camide cemaatle kılınması İmam-ı Azam'a göre sünnet değildir fakat caizdir. Camide cemaatle de kılınabilir, caizdir ama sünnet değildir.
Şiddetli rüzgar, fazla karanlık, geceleyin fazla aydınlık, yer sarsıntıları ve taşkın hastalıklar gibi korkunç olaylar karşısında da güneş ve ay tutulması e, namazları gibi bir namazın kılınması güzel görülmüştür. Bu gibi arızalar ve olaylar Allah-u Teala'nın azamet ve kudretine, hikmetine e, delalet ettiği için değerli Müslümanlar, hatta ayet-i kerimede geçer bu. Biz o ayetleri, o mucizeleri ancak korkutmak için göndeririz. İsra suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde. Dolayısıyla bu gibi alametler insanları korkutmak, Allah'ın celalini, Allah'ın azametini insanlara e, bir daha hatırlatmak maksadıyla verildiği için böyle zamanlarda güneş ve ay tutulması zamanlarında namaz kılmak eftaldır, faziletlidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güneş e, ay tutulmasıyla alakalı o meşhur hadisesini e, okuyup bitirelim inşallah. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz e, çocuğu biliyorsunuz İbrahim, evladı İbrahim'in e, vefat ettiği gün, öldüğü gün böyle bir ay tutulması olmuştu, şey güneş tutulması olmuştu. İnsanlar bu masum yavrunun öldüğünden dolayı güneş tutulmasının olduğunu zannetmişlerdi. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz güneş ile ay bir kimsenin ne ölümünden ne de hayata kavuşmasından dolayı asla tutulmazlar. Bunların tutulduğunu gördüğünüz zaman namaz kılın, Yüce Allah'a dua edin buyurmuştu. Yine bir başka hadiste ise bunlar Yüce Allah'ın alametlerinden iki nişandır buyurmuştu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz değerli Müslümanlar. Efendimizin mübarek ifadeleri daima böyle gerçekleri aydınlığa kavuşturmuş, insanları yanlış düşüncelerden, yanlış inançlardan e, uzaklaştırmaya gayret etmiştir. Her yönü ile pak olan İslam dini akla ve hikmete uygun olmayan inanç ve davranışlardan büsbütün beri bulunmuştur değerli Müslümanlar. Artık böyle yüksek bir peygambere ve böyle mukaddes bir dine mensup olduğumuzdan dolayı ne kadar şükür secdelerine kapansak yine de azdır bizim için. Rabbim inşallah ibadetlerimizin yanında, farz ibadetlerimizin, farz namazlarımızın yanında böyle nafile namazları da bir zinet, bir süs gibi yanlarına kondurup onunla beraber e, ibadet hayatımızı, ubudiyet hayatımızı daha da yüksek mertebelere çıkarmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Kendisine, Rabbim kendisine daha fazla yaklaşmayı, nafilelerle daha fazla yaklaşmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Allah rızası için El Fatiha.